Teknokamp Bilişim Mühendislik tarafından hazırlanan eğitimlere hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde Photoshop programında animasyon yapmayı öğreneceğiz. Ee, öncelikle bir resmimiz ve üzerinde kalp resmimiz ayrı ayrı layer'larda şu an var. Ee, öncelikle kalp resmini bir oynatmayı görelim. Ee, kalp resmimiz buradan farklı bir yere doğru hareket etsin. Ee, timeline, pa- timeline panelinin üzerinde ee, kalp resminin üzerine tıklıyoruz. <clears throat> Ee, üç tane bölüm var. Ee, opacity ve stil değerleri düzenleme ile ilgili, görünüşle ilgili. Position ise, ise e, konumlandırma ile ilgili. Position'a tıkladığımızda gördüğünüz gibi sarı bir e, <clears throat> eşkenar dörtgen çıkıyor. Bu şu an kalbin nerede olduğuna dair, birinci saniyede nerede olduğuna dair bir bize e, bilgi veriyor. Timeline panelindeki zaman çizgisini alıp iki saniyeye götürelim ve kalbi alıp aşağı doğru götürdüğümüzde oraya da e, bir eşkenar dörtgen konduğunu görüyoruz. Şu an birinci saniyede ilk başladığında kalp yukarıdayken ikinci saniyede e, iki saniye geçtikten sonra kalbin aşağıya geldiğini ve o ara arasında hareket edeceğini bir, bir süre sonra göreceğiz. Şimdi beşinci saniyeye gelelim. Tekrardan pozisyon değiştirelim. Mesela şöyle yapalım. Mesela kişilerin üstüne gelsin. Evet. Bu şekilde yaptığımızda şu hareketi baştan başlattığımızda şu hareketi tamamlamış oluyoruz. Kalbimiz yavaş yavaş aşağı geliyor ve yana doğru gidip orada kalıyor. Timeline panelimiz tabii ki on saniye olduğu için şu anda on saniyeye kadar devam ediyor. Şimdi buna e, beşinci saniyede kalp durduktan sonra e, yazı ekleyelim beşinci saniyede. O yüzden zaman çizgi, çizgimizi beşinci saniyeye getiriyoruz. T'ye basıyoruz ve istediğimiz yere tıklıyoruz. Evet, şimdi tıkladık. Gördüğünüz gibi panel üzerine T yazıp bir layer açıldı. E, zaman çizelgesinde bir zam, e, layer'ımız var. E, şu an mavi renkteyiz. O yüzden mavi çıkacak. Yazımızı yazıyoruz.
Şu an yazımız, e, tekrar söyleyelim, beşinci saniyeye yazılacak. E, bir takılma oldu, onu bekliyorum. Evet. Şu an yazımızı yazmaya devam edelim. Evet, bu şekilde yazımızı yazdık. Ve taşımayla istediğimiz yere ne yaptık? Konumlandırdık. Evet, istediğimiz yere getirip koyduk. Şimdi bunun anlamı beşinci saniyeye kadar olan hareket, kalp hareketi, beşinci saniyede de yazı çıkacak. Ee, yazıyı beşinci saniyeye koymuş olduk. Ee, şimdi başlatalım, bir görelim nasıl olacağını. Bu arada beşinci saniyede çıkması için yapmamız gereken bir işlem daha var. Onu da yapalım ondan sonra. Yapacağımız işlem şu. Timeline panelindeki Teknokamp yazan, yani yazının yazdığı T katmanını içindeki, e, dolguyu istediğimiz kadar küçültüp büyütebiliriz. Zamanını buradan ayarlıyoruz. Mesela şu an kısalttım uçlarından tutup beş ile altı saniye arasında yazı gözükecek. altıncı saniyeden sonra, e, tekrardan yok olacak. E, şimdi biraz zaman çizelgesini ileriye alalım şöyle ve başlatalım. Evet, şimdi göreceğiz. beşinci saniye. Evet, yazımız çıktı. altıncı saniyede yazımız tekrardan yok oldu. E, bunun dışında ne yapabiliriz? E, bunun dışında adjustment ayarlarından, e, renklerle oynayabiliriz. Mesela brightness kontrastlık, yani aydınlatma değeriyle. Mesela aydınlık, aydınlık verdik biraz. Bu şekilde aydınlattık. Şimdi dikkat edin. Yine aynı şekilde, e, bir durum var. İstediğimiz yerde aydınlatma söz konusu. Biz bunu yine yazı çıktığı zaman yapalım mesela. Yazı çıktığı zaman aydınlatma olsun. Biraz önceki aydınlatmamız şu an yazı çıktığı zaman olacak bir aydınlatma. Bakın geldik. Bakın farkındaysanız. Hemen başlatayım, daha net görelim. Bakın şimdi yazı çıkar çıkmaz bir aydınlatma, daha sonra tekrar karartma. Yani burada, e, amacımız istediğimiz zaman, istediğimiz süre kadar, e, istediğimiz resim üzerinde, video üzerinde, e, özelliği verip o özelliğin ne kadar kalacağını, e, belirledikten sonra birleşimlerden oluşan bir, e, animasyon oluşturmak olacaktır. Evet, verdiğimiz örnekler, e, üç tane farklı örnekti. Biri yazı örneğiydi, biri hareket ettirmeydi, diğeri de, e, kontrastlık, yani resim üzerindeki renklerle ilgiliydi. E, bu dersimizde animasyon